İçin. Bakın buraya geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar video çekmemi istiyorsanız ve e, yeni video gelmesini istiyorsanız Minecraft'ta kanalıma abone olun ve like atmayı arkadaşlar ve bay bay.
Tek bu kardeşimiz için birçok kötü daha iyisini yaparsan olur ama canlı canlı yayın aç. Açtım.
Bir like beklerim.
Yazdım buraya ne zaman geldim.
Arkadaşlar
Minecraft'a girelim. O zaman Minecraft'a girelim arkadaşlar. Tek bu kardeşim için yani saate bakıyorum. Saate bakayım. yedi dakika olsun. yedi dakika geç kalmışım. Arkadaşlar bu canlı yayını tek sizin için çekiyorum. Ve bu kardeşim için aslında bu e, takipçimizin için çekiyorum yani. Kardeşimizin yani kardeşim diyeceğim. Yani takipçiler öyle deniliyor ya arkadaşlar. Yani tek bu kar, e, tek bu kardeşimizin için e, takipçim için takipçimi bilmiyorum. Bak şimdi tek senin için çekiyorum bak. Gel bir bana abone ol ve like at. İstersen yap yani. Tam burada canlı yayın açık şu an. Gelebilirsin. Kim gelecekse gelsin. Açılıyor Minecraft. Ha açıldı. Benim sunucum burada. Allah. Üç kişi, üç kişi mi? Ha bunlar offline şey işte. Arkadaşlar ne oynayalım? Bedwars mı oynayalım? Ne oynayalım? Bedwars girek biraz. Evet aynen Bedwars girelim. Arkadaşlar aslında bilgisayardan video çekiyordum canlı yayın. Maalesef canlı yayını bilgisayardan çekemiyorum, olmuyor. Canlı yayın açtım. Tek e, size gösterdiğim takipçimizin için arkadaşlar. Takipçime de selam, selamlar olsun. Hive diye bir işte Minecraft'ın şeyi bilmiyorum. Açıldı. Aynen elimde bir zaman saati gibi bir şey var. Ekranıma şunlar çıktı. Yüce, Yüce Furkan burada arkadaşlar. Ben bir Bedwars'a gireceğim. Bedwars. Nerede Bedwars? Ya da başka bir oyuna girek arkadaşlar. Lan bu benim. Lan bu benim. Arkadaşlar yani sıfır kişi var galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz burada. Şu an burada da karakter var. Aynen kimisi ay, hangi oyunu seçeyim? Bence şunu mu seçeyim? Neyi seçeyim? Bu ne arkadaşlar? Parkur derken ne oluyor? Tamam başlayacak diyor aşağıda. Bakın görüyorsunuz şu sarı şey.
Ne yapıyorsun anne?
Ne? Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Misafirlikteyim, özür dilerim maalesef. Olsun şu parkuru bir... Bu ne? Bu ne? Renkler değişiyor aşağıda. Allah düştüm. Telefondan biraz zor. Kırılıyor ya. Başlamıyor bu oyun. Nasıl çıkılıyor buraya? Örs. Bir neyse bilmiyorum. İksir içiliyor mu? <coughs> Ne ulan? <coughs> Bu ne? Bana haber haber gelmiş. Ya hangi oyuna gireyim? Kılıçlı savaşlı bir oyuna girelim değil mi? Aha bu güzel, bu güzel ya da hayır hayır bu kötü ya. Bu ne bilmiyorum bilmiyorum. Tamam bu güzel, bu güzel. Oha oha oha. Savaş savaş savaş. Girelim ve girdik. Burası da ne parkur? Allah! Ya yanlış yaptım parkuru. Olsun. Şuradan geçelim. Buradan geçtim. Allah ya, telefondan çok zor. Olsun arkadaşlar. Lan. Burası ne? Başlayacak, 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 başlayacak. Burası ne? Burası Bedwars mı? Ve Allah hayır. Bedwars'a girmişiz. Ben bunun Bedwars olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar ben bunun Bedwars olduğunu bilmiyorum. Bilmiyordum, bilmiyordum. Lan ben de istiyorum biraz elmas. Bana da verin. Ya ben zıplaya zıplama tuşu burada ya. Ben bir hemen şeye gireyim. <coughs> Arkadaşlar. Aa hayır hayır hayır, kamerayı oynatıyoruz çok hızlı. Neyse bitirsek de olur. Lan döndüremiyorum kamerayı. Çok yavaş. Şunu alıp elleri çıkaracağız. Aynen. Bu ne?
Şu demirlerden alalım. Demirleri alalım. Top top top. Maalesef canlı yayın demiyorum. Tek kardeşim için arkadaşlar. Adım bu. Beni editleyebilirsiniz. Editleyebilirsiniz arkadaşlar. Adım bu. Gözüküyor burada. Beni editleyin. Yani şu an ben yorumları göremiyorum. Yorumları. Dur bir bakayım canlı yayında mıyım diye. Şu an buradayız. Canlı yayında mıyız? Canlı yayında mıyız? Canlı yayında mıyız? Kaç kişi gelmiş? Sıfır. Minecraft'a geri geri çıktık biz buradan arkadaşlar. Buradan çıktık. Dört kişi aktif diyor. Arkadaşlar size, size villa, villamı çal, e, tanıştıracağım. Villamı tanıştıracağım size arkadaşlar. Canlı yayındayız, görüyorum. Villa. Uf, arkamda koskocaman villa. Bu ne lan? Bu ne? Lan Son Goku. E, villama bakın. Arkadaşlar villa. Uf. Bakın arkadaşlar size Borolo köyü göstereceğim. Borolo köyü. <coughs> Giriyoruz Borolo köyüne.
<coughs> Arkadaşlar şu an e, yorumlara yazın yani e, live chat'e. Live chat'e yazın arkadaşlar. Ne, ne oluyor? Lan bu kim? Lan bu burada ne yapıyor? Sen kimsin lan, sunucuma gizli gizli giriyorsun? Bu kim oğlum? Arkadaşlar oğlum bu benim Borolo köyümde ne yapıyor? Şu an canlı yayındayım. Oğlum burada şu an e, K K K var. He sen burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Köyü nereden buldun? Sen bu köyü nereden buldun? Bu köy? Nerede? Aga. Arkadaşlar yazıyorum hangi kanalda? Yok diyor sesi. Bayağıdır buradaymış ve buraya nasıl girdi ve buldu?
Kankam bu benim eski bir arkadaşım. Bayağı eski bir arkadaşım. Yani bu buraya nasıl geldi bilmiyorum arkadaşlar, görürsünüz. Yani canlı yayınıma gelebilirsin. Şu an buradayız arkadaşlar da. Bu oğlum arkadaşım bu köyü nereden bulmuş, benim Borolo köyümü.